Toplantısında dün eleştirileri vardı. Sizi hedef aldı. Ve bir takım cümleler vardı.
Gayet normal zaten. Beni hedef alacak ama benim karşıma çıkmaya cesaret edemiyor.
Onları alırsak.
Önce onu söyleyeyim. Beni hedef alıyorsan senin istediğin televizyon kanalında benimle tartışma yürekliliğini göstereceksin. Cesur olacaksın. Niye korkak oluyorsun? Benden uzak beni eleştiriyorsun. Çıkarsın karşıma insan gibi, iki uygar insan gibi tartışırız. Senin taraftarların da izlerler, beni de bütün vatandaşlar izlerler. Yani hem benden çekiniyor, arkaya dolanıyor, arkadan bir sürü laf ediyor. Ya sen çık karşıma kardeşim, çık karşıma otur, beraber tartışalım. Türkiye'de izlesin yani. Kaybedeceğimiz bir şey yok ki zaten. İki uygar insan gibi otururuz, tartışırız.
Edirne İmralı'ya hesap verecek dedi. Orada da yine size hedef alırken eli kanlı teröristlere güvenen siyasetçiler Bay Kemal gibi, bunda kanda onların da payı var gibi ifadeler kullandı.
Allah aşkına ya gidip İmralı'da masaya oturan kimdi? Yani şimdi İmralı'nın postacılığına soyulmuş, öyle anlaşılıyor. Posta memuru mu kendisi? Gidip tezgahı kuran o, konuşan o, medet uman o. Yerel seçimlerde ne yaptı? Yerel seçimlerde de ona bir akademisyen gönderdi, acaba bize oy verebilirler mi diye selamlarını getirdi. Devletin televizyonda bunu yayınladılar, canlı yayınladılar. Şimdi dönüp bizi suçluyor. Ne yaparsa yapsın beyefendi gidici artık. Millet tahammül edemiyor. Yalana tahammül edemiyor. Zama tahammül edemiyor. Haksızlığa tahammül edemiyor. Tahammül edemiyor. Gidici. Beni suçluyor. Suçlamasına gerek yok. Çıksın karşıma.
Efendim bir de adaylık üzerinden Millet İttifakı'nı hedef alırken adaylarını çıkaramıyorlar, ben adayım benim karşıma çıkamıyorlar diye adayınızı belirlemediğiniz için eleştiriler de oldu. Ona ne söylersiniz?
Gayet güzel, seçim tarihini belirlesin, biz adayımızı belirleyeceğiz. Hem seçim tarihini belirlemiyor, hem kalkmış adayı ne zaman, adayınız kim? Ve adayımızın kim olduğunu açıklamamız için senin ben erken seçim istiyorum, sandığı getiriyorum, Bay Kemal gel sen de oy kullan demesini bekliyoruz. Söylemiyor.
Efendim ya hep ben sordum, kusura bakmayın arkadaşlar ama bir de HDP'li milletvekili teröristle fotoğrafı çıkan onun üzerinden niye susuyorsunuz diye size de seslendi, bir tepki vermediğinizi söyledi.
Bilmiyorum.
O konuyla ilgili değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Bu fotoğrafı gördüğümde sordum ne zaman çekilmiş diye. Bunların İmralı'ya masa attıkları dönemde, açılım döneminde o fotoğraf çekilmiş. Dolayısıyla bu fotoğrafın muhatabı, sorunun muhatabı doğrudan doğruya Erdoğan'dır. Nasıl oldu? Açılımda ne oldu? Açılımda bu işler olduysa sen neredeydin? Sen bu ülkeyi yönetmiyor muydun? Aklın başında mıydı? Bunların sorulması lazım. İşin özeti bu.
Teşekkür.
Esnaf gezdiğim pek çok yerde, sadece burada değil, diğer illerde, ilçelerde de esnaf zamdan şikayetçi. Sattığı ürünü gidip yeniden alırken aynı fiyattan alamıyor, zamlı fiyattan alıyor. Büyük sıkıntısı var. Elektrikten şikayet edenler oldu. Elektrik fiyatlarının yükselmesinden şikayet edenler oldu. Dolayısıyla esnaf sıkıntılı. Sıkıntıyı biz de görüyoruz. Zaten fark ediyoruz. Sadece burada değil. Dönerci mesela, tavuk dönerci eskisi kadar döner satamadığını, tavuk fiyatlarına büyük zamların geldiğini ifade etti. Sonuçta baktığınız zaman Zonguldak'ta karşılaştığımız olay Trabzon'da da var, Hakkari'de de var, Elazığ'da da var, İzmir'de de var. Yani sonuçta esnaf sıkıntılı, büyük sıkıntısı var esnafın. Esnafa biraz kolaylık sağlamak lazım. Faizleri, aldıkları kredilerin faizlerini silmek lazım. Biraz rahatlaması lazım esnafın. Çünkü esnaf orta direk, orta direği kaybetmemeliyiz. Esnafı desteklemeliyiz. Her türlü desteği esnafa vermeliyiz. Onlar kazandıkları sürece tabii rahatlayacak. Türkiye'de rahatlayacak.
Efendim, Zonguldak Pusula Gazetesi Öznur Güneş.
Teşekkür ederim.
Zonguldak trafiğini rahatlatacak olan Mithatpaşa tünelleri ve Kilimli sahil yolu projemiz vardı. Açılışını Cumhurbaşkanı Erdoğan yapacaktı ve dünkü yağmur ve fırtınada sel aldı yolu.
Yolun bir bölümü gitti.
Neler söyleyeceksiniz deniz?
Sel değil, deniz.
Deniz aldı. Denize karşı durulmaz. Denizin, yani daha doğrusu doğanın kendi kuralları vardır. Doğanın kurallarını göz ardı edip de ben buraya yol yapacağım, ben şunu yapacağım, bunu yapacağım derseniz olmaz. O denizin aldığı yol yeni bir yol değil, tam üçüncü kez oluyor bu. 3 kez. Ya insan biraz aklını başına alır ya. Devlette liyakati bitirirseniz, mimarı mühendisi oraya görevlendirmezseniz, ya burada deniz var, bu yolu yapıyoruz, geçen sefer yaptık deniz aldı, bir daha yaptık deniz aldı, bir daha yaptık. Ya aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar beklemek mümkün değil. Allah bunlara akıl fikir versin.
Efendim bir de bütün Türkiye şu anda Enes Kara üzüntüsünü yaşıyor. Bu intihar üzerinden yurtlar, öğrenci evleri bunlar da tartışılıyor. Siz bir değerlendirme yapar mısınız?
Enes'in videosunu izlediğimde sizler, her vatandaşın olduğu gibi benim de gerçekten yüreğimde bir şeylerin koptuğunu gördüm. Devletin yurt yapmak devletin görevidir. Öğrenciye, kız erkek öğrenciye üniversiteye gelirken güvence sağlamak, devlet yurtlarında onlara imkan sağlamak devletin görevidir. Bu yapılmadı, yapılmıyor, hala yapılmıyor. Bizim bir taahhüdümüz var. 2 yıl içinde bu sorunu kesinlikle çözeceğiz. 2 yıl içinde yurt sorunu kalmayacak Türkiye'de. Biz bunu yeni söylemiyoruz zaten, defalarca dile getirdim.
Bu tür yurtlarda kalan öğrenciler eğer bir sorunla karşılaşıyorlarsa, eğer sıkıntıyla karşılaşıyorlarsa, bu yurttan memnun değiliz ama gidecek yurdumuz yok diye düşünüyorlarsa, bütün belediye başkanı arkadaşlarıma Ankara'ya dönünce talimat vereceğim. Diyeceğim ki size gelen herhangi bir öğrenci yurtta barınamadığını, huzur içinde çalışamadığını, özgürlük alanının sınırlandığını, rahat olamadığını, karnının doymadığını ifade ediyorsa özel bir telefon hattı vereceğiz. Bu telefon hattını kamuoyuyla paylaşacağız ve diyeceğiz ki belediye başkanlarımıza bu öğrencilerin varsa sorununu mutlaka çözün. Bizim belediyelerimizin olmadığı yerde bizim milletvekillerimize mutlaka ulaşın. Bizim milletvekillerimiz size yardımcı olacaktır diyeceğiz. Dolayısıyla yaşanan bir dram gerçekten hepimizi toplumdan derinden sarsan bir dram. Bu tür dramları yaşamak istemiyoruz. Güzel bir Türkiye'de gençlerimiz özgür olmalı, gençlerimiz rahat olmalı, gençlerimiz espri yapmalı, gençlerimiz sokaklarda, caddelerde, meydanlarda koşmalı, eğlenmeli, arkadaşlıklarını sürdürmeli, kitap okumalı, dergi okumalı, sinemayı, televizyonu izlemeli.
Efendim gençlik, <laughs> siz de onlardan bahsettiğinizi anladılar.
Bunların hepsi olmalıdır. Evet, evet gençler. Çok teşekkür ederim.